İzmit Belediyesi öncülüğünde Babalar Günü'ne özel düzenlenen En Baba Voleybol Turnuvası'nda dostluk, centilmenlik ve sporun birleştirici gücü ön plana çıktı. İzmit Belediyesi Babalar Günü dolayısıyla Gülümse Kafe'de anlamlı bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Kocaeli genelinde görev yapan muhtarlar ve aileleri özel programda bir araya gelerek hem Babalar Günü'nü kutladı hem de keyifli anlar yaşadı.
Bugün burada Babalar Günü vesilesiyle hem ailesine hem mahallesine hem de İzmit'e yürekten bağlı olan insanlarla bir aradayız. Bu buluşma bizim için gerçekten çok anlamlı. Kentimize gönül veren, mahallelerinde dert dinleyen, çözüm arayan, el uzatan siz değerli muhtarlarımızsınız. Baba olmak, sahip çıkmak, fedakarlık yapmak, koşulsuz destek olmak demek aslında. Sizler de mahallelerinizde bu duyguyla hareket ediyor, İnsanlar için iyi olanı arıyorsunuz. Bu yüzden sadece bir görevi değil, bir sorumluluğu ve aslında bir gönül bağını taşıyorsunuz hep birlikte. Bu şehir için hep beraber mücadele ediyoruz hizmet alanında. Her adımınızda, her emeğinizde bu kente dair taşıdığınız sevgiye hep birlikte şahidiz aslında. Bu yolda birlikte yürümek, birlikte üretmek hepimiz için çok değerli. Babalar Günü vesilesiyle, emeğiyle, sevgisiyle, yüreğiyle yol açan tüm muhtarlarımızın, tüm yöneticilerimizin, çalışma arkadaşlarımızın, bütün ülkemizdeki bütün babalarımızın öncelikle Babalar Günü'nü herkesin gönülden, yürekten tebrik ediyorum. Allah sağlık, sıhhat versin. Daha nice zamanlar hizmet etmeyi nasip etsin. Çok memnun oldum.
Başkanım nasılsınız?
İyiyim. Eyvallah, sağ olun. Sizler iyi misiniz?
İyiyiz Teşekkür ederiz.
Herkes iyi mi? Eyvallah. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde iki otomobilin çarpışması neticesinde meydana gelen kazada biri çocuk 6 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma, itfaiye ve UMKE ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle araçlarda maddi hasar oluştu. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.